Arkadaşlar, videoya hepiniz hoş geldiniz. Şu an yine Tanzanya'da Hadzabe kabilesiyle birlikteyim. Kabilenin lideri Sokoromaha
Ah.
and
Kokunja.
Okunca.
Kokunja.
Okunja.
Kabileden iki üyeyle birlikteyiz. Bir paylaşım yapmıştım ve demiştim ki arkadaşlar, ben bu insanları size daha önce gösterdim. Onlar hakkında merak ettiğiniz bir şeyler varsa sorularınızı gönderin ve bir soru cevap videosu yapalım. Böyle çok güzel 6-7 tane soru seçtim. Şimdi soruları onlara soracağım. Çevirmenim Frank onları bize İngilizceye çevirecek ve Afrika'da kalmış son avcı toplayıcı kabile ile ilgili merak ettiğimiz şeyleri direkt kendi ağızlarından öğrenmiş olacağız. The first question is about the belief system. Is there any creator for them, or they do like they believe in the nature, or like pastoralists? What is the belief system for them?
Kuna sehemu mnakuwa mnaenda mnafanya ibada au kuna sehemu
Matsera tokunja.
Wakatete.
Akwa phihlo. Ah.
Ikasani yako na shida.
<laughs> Pişmemiş, beğenmedi. Böyle mi pişiriyorsun diye kızıyor.
Akapihlo.
Biraz daha pişirmeye gönderdim.
unasikia mnakuwa kama mnaenda kufanya ibada sehemu fulani, mnakuwa mnasali
Mimi nitaotai ishoko
Ishoko, ishoko, ishoko hako.
ishoko.
Ambamia, ambamia, ishoko.
Akutukutuwe aseta antabe. Ansabe.
Sisi tunaamini jua na ile mbala mwezi.
Na mwezi.
Ile hakato.
Ya akatule ngoma ile usiku.
ngoma au
Ile jadi ya wazee.
Ya wazabu.
okay.
İnançları hem aya hem güneşeymiş. Dün gece şansımıza bir böyle dans töreni gibi bir ritüel gibi bir şey izledik. O mesela aya yapılan bir ritüelmiş. Ve gündüz yaptıklarını da güneşe yaparlar ve aya ve güneşe inanıyorlar diyor.
Nganyana le danganyana nganyala mosi yaba yabala mosi yaba yabala mosi yaba yabala mosi yaba akomotoka chena we akomotoka chena aya Oyo tuma akoma toka tena elipaka akoma toka.
In their belief system, is there any message, the moon or something? Is there any kind of like interaction in the life with their belief system?
Yeah, I understand, yes. Kumwomba yule Mungu wenu.
Umeona kama nyama pale ile kifuani imetolewa, ile ndio wanaenda kumchemsha kule, wanaomba wazee, haruhusiwi vijana.
Yeah.
Sababu
Aubi ukuwa nabi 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 nabi
kuwa paka ngo ebe koko paka bi ngo ebe mogesa
The eldest, you see the eldest one?
nabi nabi.
mogesa ndo ngo apa na kibi mkoa.
Ah, ina pana kwete mkoa bibi za mana koko lami soza
Ah.
Amdi msitu
And maybe you see somebody like this.
za bawa
ga ubi yabana koko cha amvi ai in akotok wa inai oko
umi upi paka hamba mia amamana chako iye
Yes, turn this side.
paka habi koko
Ah,
paka hama
ama mana koma kata paka habi
chest. Ah, okay.
pa anako ibi
İnanç sistemlerinde böyle aldıkları bir mesaj, ne bileyim iyi bir şey olur, kötü bir şey olur. Bunları inançlarından bir mesaj olarak görüyorlar mı dedim. Bugün sabah biz ava gittik. Avladıkları domuzun göğüs kısmını ayırdılar. Acaba yemiyorlar mı, neden ayırıyorlar falan diye düşünüyorduk biz de. Meğer ayırmalarının sebebi o göğüs kısmını en yaşlıya vermekmiş. Her zaman orayı en yaşlı yermiş. Bunu bir sonraki gün avda daha başarılı olmak için sunulan bir böyle adak gibi algılıyorlarmış. Ama bizdeki gibi böyle batıl inançlar, mesajlar, iyi ve kötü olaylar gibi şeyler yokmuş. There are so many Muzungus are coming, visiting them, taking pictures, videos, so they know a lot about the modern world. And also they like, do they go to the town, to the city for any need? How often do they go to the city, which we can call modern life? Dedim ki ne düşünüyorsunuz modern hayatla ilgili? Sizden şehre giden eden var mı?
taisi ngwano taisi ngwano taisi ngwano
Sadece kabilenin lideri Sokoro, eğer kabiledeki insanların bir ihtiyacı varsa onları belirleyip şehre gidip bu ihtiyaçları karşılıyormuş. Onun dışında zaten hem dil bilmiyorlar hem de şehir hayatıyla ilgili hiçbir ilgileri yok, merakları yok. Gidip ihtiyaçlarını görüp geri geliyorlarmış.
kawa taka
Hujawahi kutamani kuishi kama nani?
koko ebe ibra kicha kabiji nama na uta apchaka tha hai chaka tha uma kwamo tuwa makela
ngilibi ngilibi Sasa hata ukitamani hela hamna, utaishije kama wao? Utaweza?
Peki o gördüğü hayat hakkında ne düşünüyor? Yani modern hayatla ilgili düşüncesi nedir diye sordum. Dedi ki oraya gittiğin zaman her şey çok karışık, yaşayacak yerimiz yok, paramız yok. Ya o hayatın içerisinde bizim için hiçbir şey yok. Biz burada çok mutluyuz. Çünkü kendi düzenimiz var, avlanıyoruz, birlikte yaşıyoruz. Burada çok mutluyuz. Sonuna kadar burada yaşamak istiyoruz diyorlar. Bu kadar gelip gideni gördükten sonra işte şehir hayatını falan da birazcık duyduktan sonra gençlerden özellikle gidip ya ben şehirde yaşayacağım artık kardeşim, ben avlanmak istemiyorum diyen olmuyor mu ya da oluyor mu, olursa ne yapıyorsunuz diye sormuşsunuz. Yine kabilenin reisi dedi ki ya yaşayabiliyorsanız, yaşayabiliyorsa eğer gitsin şehirde yaşasın. Çünkü kimseye ihtiyaçları yok. Kendi başlarına bütün ihtiyaçlarını karşıladıkları için sen bizimle yaşamak istiyorsun, istemiyorsun.
Oko tena Eliza.
Yani yaşayabiliyorsan git, yaşa. Bu bizi hiç ilgilendiren bir durum değil. Bize zarar vermez, bize bir şey de katmaz diyorlar. O yüzden böyle gitmek isteyen olursa ki oluyormuş, engellemiyorlarmış.
Gwela male.
Like people are really curious about the health issues. Like what do they do when they have, for example, a teeth infection? Sorulardan bir tanesi de sağlıkla ilgili. Yani hadi atıyorum yarayı iyileştirdin, bir deri hastalığı var iyileştirdin. Ya dişinde enfeksiyon var, ne bileyim içinde bir sıkıntı var, kolun, bacağın, ayağın kırıldı. Ne yapıyorsunuz dedim.
Mimi haya wale magonjwa madogo madogo madogo.
Ikavae TP.
Kama nani na miti zetu za porini za kwetu kasonono nini inatibu.
Miti shamba zipo. Kama kasana.
Okay. He says that we have
Her şeyi doğadan çözüyorlarmış. Şehirden hiçbir şey almayız. Doğadan her şeyi çözüyoruz. Bitkiler, yapraklar, çiçekler, köklerle birlikte hepsini biliyoruz zaten. Dışarıya hiç ihtiyacımız yok diyor. E dedim hadi yürürken bir yeriniz kırıldı etti, onu ne yapıyorsunuz? Sağlamlarız, ondan sonra da sararız, iyileşene kadar da o kişiye bakarız diyorlar. Sağlık sistemi için bizim ihtiyacımız olan hiçbir şeye onların ihtiyacı yokmuş yani. Ha, and the second part of the question. They have the birth in here also, right? They don't go to the hospital.
Ah, mana.
everything here.
Baby here.
Ah, mana.
Amana, amana.
Hamana is here.
Hamana. Ha. Onu da burada yapıyoruz diyor. Hamana diyor. O da burada. Gitmiyorlar. Hiçbir şey için gitmiyorlar şehre. We have cities and roads and electricity, like all the modern life is affecting their life and
Kaibaya kwa kutumba kako. Kaibaya sanda tena.
Kwa sana.
it's probably pushing them more to the mountains.
Ba ya kwa.
What do they think about the effect of that modern life to their life?
Kwake
Okay.
Au mtakuwepo hapa au
Tunasogea kwenda mbele.
He said we move forward, but
They don't get angry with all the noise and all things over there in the modern life. So they just move one step forward.
yes.
Normalde Eyasi Gölü'nün kenarında yaşıyordu bu insanlar ve işte son birkaç yüzyılda insanların, yolun, elektriğin falan gelmesiyle mecburen yaşam alanları diğer insanlar tarafından istila edilmiş oluyor ve her seferinde biraz daha ormanın içine doğru gitmeleri gerekiyor. Bu sizi nasıl etkiliyor? Yani modern hayatın bu etkisiyle ilgili ne düşünüyorsunuz diye sordum. Yine kabile lideri dedi ki ben alırım, götürürüm kabilemi biraz daha içeriye, biraz daha içeriye. Çünkü biz bu hayatı yaşamak istiyoruz, çok mutluyuz ve bu hayatı herhangi bir şekilde bırakmayacağız. Bu avcı toplayıcı yaşamı sürdürebilecekleri bir sonraki aşamaya, bir sonraki dağ içine doğru yola devam ediyorlarmış. Ve aynı zamanda Tanzanya devleti de bu insanların yaşam alanlarını koruyormuş. Devlet diyormuş ki bu bölge Hadzabelerin, bu bölgeye yol yapılmayacak, ne bileyim elektrik, modern hayat, şehir, köy, kasaba gitmeyecek. Bu bölge Hadzabelerin, buraya kimse karışmayacak diye ülkenin içindeki kabilelerin haklarını ve yaşam alanlarını da Tanzanya devleti koruyormuş. Yaşam alanları küçülüyor bir taraftan, sürekli o hayattan ve seslerden dolayı hayvanlar ormanın içine kaçıyorlar. Yaşam alanları çok küçülüyor. Bu sizi nasıl etkiliyor? Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz dedim. Bir hayvanın sayısı azalırsa biz bunu biliyoruz ve ona göre avlanıyoruz. Ama kabile reisi diyor ki ben çocukken burada zebralar vardı, antiloplar vardı ve yaşadığımız yerin neredeyse içindelerdi.
Hispania.
Dışarıya başka bir yere gitmemize hiç gerek kalmıyordu diyor. Ama şu an ne zebra var ne doğru düzgün antilop var. Hayvanların hem boyutları küçülüyor hem de sayıları azalıyor. Yani ne olursa olsun gideriz ve biz avımızı buluruz diyorlar. Hayatlarını böyle çok da olumsuz etkilediğini düşünmüyorlar. What do they do with maybe a baby or a youth, like young person or an old person die? What do they do?
Tunachimba tu tunazika kama
Sasa hivi sisi tunazika, tulikuwa zamani tunaacha tunahama. Sasa hivi tunazika.
So he says that
tunaingiza. Zamani walikuwa wanaingiza kwenye labda kwenye nyumba, alafu mna musu utajega, mnavunja, alafu tunaacha hapo hapo, au mnaua mnyama mkubwa alafu tunaacha fisi akikuja anakuja kujumlisha jumla na wewe moja kwa moja.
Pango. Yeah. Nyumba iliyovunjia ndani. Mwacha hapo naenda. Sikioza ile nyama si na yeye ameoza anakuja kuchanganywa na liwa naye.
okay. He says that
Ya yaşamın iyi kötü nasıl olduğunu gördük. Peki birisi öldüğü zaman ne yapıyorlar diye sormuşsunuz.
Bir ölüleri olduğu zaman eğer ölen kişi çocuk ya da gençse olduğu yerde bırakıyorlar. İşte atıyorum burada yaşıyorlar. Ölüyü burada bırakıyorlar ve bir sonraki yaşayacakları yere devam ediyorlarmış yola. Bıraktıkları yerde de muhtemelen sırtlanlar onu yiyordur diyorlar. Az önceki inanç sorusunda da olduğu gibi eğer yaşlı biri ölürse ona gösterecekleri saygıdan dolayı bir ava çıkıyorlar.
Emo.
Büyük bir hayvan, bir böyle belki antilop, belki bir ceylan avlıyorlar ve onun derisini o yaşlı insanı sarıp yine onu orada bırakıp yola devam ediyorlar. O deri sayesinde sırtlanlar çok daha çabuk gelip yine orada bıraktıkları ölü bedeni yiyormuş. Bu yüzden Hadzabeler karşılarına ne çıkarsa çıksın, yavru, kuş, herhangi bir hayvan, hiçbir şey fark etmiyor. Uçan ya da yürüyen ya da sürünen her şeyi yiyorlar ama ölülerini verdikleri için sırtlanları yemiyorlarmış. Is there any ceremony for the wedding? How do they celebrate? Like, do they celebrate a wedding here? What is the tradition for the wedding ceremony?
Naleta napeleka kwa
Ndoo moja ya asali,
ndoo moja asali, tumbaku.
tumbaku ya kutosha kwa baba mkwe na bangi ya kutosha kwa baba mkwe.
Baba mkwe napeleka hiyo vitu.
Hayatı, ölümü anladık, doğumu anladık. Peki evlilik nasıl oluyor? Evlilikte işte siz bir kadını beğendiniz. Bekar olduğunu biliyorsunuz. O zaman bir evlilik avına çıkıyorlarmış. Bir tane büyük erkek bir babun avlıyorlarmış. Şu sokolanın da üstünde olan hayvanın, işte kürkün hayvanı. Bu erkek babunu avlayıp 20 litre kadar falan bal toplayıp bir de bunların Mısır'dan yaptıkları böyle fermente bir içki var.
Ndugu shayopi.
O içkiden de büyük bidonlara doldurup kızın evine kızı istemeye gidiyorlarmış aslında. Ve bunu da tam bizdeki başlık parası gibi kullanıyorlarmış. Babunu, balı ve o içkiyi aileye hediye edip izin istiyorlar. Eğer aile, kızın ailesi de tamam evlenebilirsiniz derse kızı o kabileden, o köyden alıp kendi yaşayacakları yere getiriyorlar ve oradaki kutlamalar için tekrar ava çıkıyorlarmış. Yine avlayabildikleri kadar babun avlayıp bol bol da içki yapıp o gün oturup tam bir ziyafet veririz diyor. Herkes yer, herkes sarhoş olana kadar içer ve birlikte bu düğünü böyle bu şekilde kutlarız diyor. Düğün seremonileri bu şekilde oluyormuş.
Hapa.
Do they only have one wife? Or many like Masais?
Moja tu.
Only one.
Moja. Moja.
Yes, only one.
Chame.
Masai'lerde 5, 6, 8, 10 ya bakabileceğin kadar kadınla evlenmek kültürün bir parçası. Sizde de öyle mi diye sordum. Hayır, bizde öyle değil. Bizde sadece bir tane eşimiz olur. Çocuklarımız olur ve tek bir aile olarak hayatımızın sonuna kadar böyle yaşarız dediler.
Woi, woi. Woi. Ah, ya. Woi, bye.
That's all my questions. Nubeye Kuku.
Kobe kababa
Nubeye. Nubeye Kuku. Nubeye Kuku. Mokoa. Nubeye Mokoa. Arkadaşlar, merak edilen sorular, en böyle net olan soruları, en çok merak edilenleri seçmeye çalıştım ve kabiledeki üyelere bu soruları yönelttim.
Kada aku tu.
Eğer aklınıza başka soru geliyorsa lütfen yorumlar kısmına yazın.
Apa tu sama
Belki ben biliyorumdur, cevaplarım. Belki de buraya birkaç ay sonra geldiğimde tekrar bir soru cevap videosu yapar ve o soruları sorarız. Hepinize videoyu buraya kadar izlediğiniz için ve bu kabile hayatının benimle birlikte bir parçası olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Ada sana ya buru
Bir sonraki videoda görüşeceğiz.
ada be koko.